Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Eren.
Benim adım Eren nedir Eren ya? İlk bölümde kendimizi zaten tanıttık.
Tamam.
Neyse. En son burada sandık almıştık. Bir problem çıktı. Yeni başladık videoyu. Şimdi ilerideki kapıyı açmak için chest'i bul diyor. Bir de diyor ki labirent boyunca ilerle diyor. Eren gel, ilerliyoruz. Eren. Al işte. Bir dakika. Başlıyoruz arkadaşlar. Eren gel. Gel. Kanka ileride bir sandık var. Burada bir şey var. Allah. Eren yardım et, yardım et, yardım et. <laughs> Lan falcı karı var.
Kanka.
Al işte be. Lan yardım et. Allah belanı versin Eren. Senin de Allah belanı versin karı. Ana, çıkmaz yola girdik. Ananı satayım. Ölmüyor, geber. He, elma yemişim lan. Canım azaldı. Lan gebersene lan. Vur vur kanki. Lan çık önümden. Ama niye gebermiyor lan? Allah belanı versin. Allah senin de Murat. Allah. Elmas Eren senin elmanı da yiyorum maalesef. Kaçın. Oğlum anahtar nerede? Allah belanızı versin. Allah belanızı versin böyle. Ananı satayım. Aha ben. Hadi. Alırız. Koşun. Allah. Allah belanızı versin. Allah. Ananız. Allah belanı versin. Eren oraya niye atladın? Allah'ını satayım. Heh. Böyle mi plan? Tövbe. Kapıdan devam. Bekle. Gel kardeş. Al. Kapıya tık, yandaki butona tıklayacaksın Eren. Oraya koydum ya buton. Al. Oh. <coughs> Tuzak falan olmasın da. Şimdi. Nasıl çıkacaksın bakalım. Başlangıç sandığını hatırla.
Eren. Eren.
Allah.
Bak buradakilere bak ya, oku bir. Bir şey arayacağız. Şunları kırsak mı? Ama bunu kırmak yasaktır dedi. Dediğine göre şurada bir şeyler. Eren. Eren.
Ha?
<laughs> Gel gel benimle. Şunları okusana bir.
Kaçıyor ya.
O zaman biz arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Eren'in biraz sorunları var. Skype şeyde konuşmada. Ben Emirhan. O da Eren cevap vermiyor gerizekalı.
Senin ödevin kaldı. Daha.
Oğlum Eren'in Allah belanı versin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eren oyunun videonun azalıştı. Biz bir ilk bölümü de bitirelim. Sorunları giderelim. 3. bölümde başlarız.